Herkese merhaba, çok güzel tarifler bunlar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle aşırı kolay ve pratik, bir o kadar da lezzetli ıspanaklı börek tarifi paylaşacağım. Hamur yoğurmak yok, hazır yufka kullanmak yok. Tamamen doğra, karıştır, at fırına, enfes bir börek olsun. Hem de çok ekonomik bir tarif. Mutlaka deneyin ve kaydedin, çok seveceksiniz. Yarım kilo ıspanağı yıkayalım, temizleyelim ve doğrayalım. Üzerine bir adet küp küp doğradığımız soğanı ekleyelim. Bir çay kaşığı tuzu da ekleyerek ıspanak ve soğanı ovuyorum. Bu şekilde ovdukça ıspanak fazla suyunu salacaktır. Ispanağın suyunu iyi bir şekilde çıkarmak için de avucumla sıkıyorum ve suyunu çıkartıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu miktarda ıspanak suyu çıktı. Şimdi börek için üç yumurtayı karıştırma kasesine aktarıyorum ve çırpıyorum. Daha sonra yarım su bardağı sıvı yağı, bir su bardağı yoğurdu da ekliyorum, çırpıyorum. Hazırladığımız karışımdan böreğin üzerine sürmek için iki küçük kepçe ayırıyorum. Daha sonra bir su bardağı mısır ununu ekliyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Tuz, karabiber ve pul biber ekliyorum. Bir paket kabartma tozunu da ekliyorum. Çırpmaya devam ediyorum. Baharatları damak tadınıza göre arttırıp azaltabilirsiniz. Ben bir çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber, bir silme çay kaşığı da tuz kullandım. Şimdi karışıma peynir de ekleyeceğiz. Tuz miktarını kullanacağınız peynirin tuzluluk oranına göre arttırıp azaltabilirsiniz. Ben klasik tuzlu beyaz peynir kullanıyorum. Bir çay kaşığı kadar tuz ekledim, yeterli geldi. Karışımımızı hazırladık. Şimdi ıspanaklı harcı ekliyorum. Bir su bardağı beyaz peyniri de ekliyorum. Tüm malzemeleri karıştırıyorum.
Değerli izleyenler ve dinleyenler, benim için destekleriniz çok önemli. Yorumlar kısmına herhangi bir emoji, video ile alakalı görüş veya öneride bulunan bir yorum yapabilir, videomu beğenerek sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz abone olabilir ve bildirim zilini açarak da yeni paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Ve beni nerelerden izliyorsunuz, hangi şehirlerden takip ediyorsunuz merak ediyorum. Bunu da yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok memnun olurum. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi malzemeler birbirleriyle çok güzel özleştiler. Klasik kare büyük boy borcam kullanıyorum. Borcamın tabanını yağlıyorum. Genelde sıvı yağ koyduğumuz bardağın dibinde biraz yağ kalır. Bu yağı aktarıyorum ve yağı tepsinin her tarafına yayıyorum. Ispanaklı harcımızı borcama aktarıyorum. Tepsiye eşit bir şekilde yayıyorum. Üzerine daha önce ayırdığım harçtan her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında üzeri kızarana kadar pişirelim. Ben yarım saatte pişirdim. Bu süre farklılık gösterebilir, kontrollü olalım. İçi pişmiş mi diye kontrol ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi pişmiş, ıslaklık veya nem yok. Şimdi üzerine rendelediğimiz kaşar peynirleri ekliyorum. Eşit bir şekilde yayıyorum. Ve kaşar peyniri eriyip üzeri kızarana kadar fırında pişiriyorum. Yaklaşık bir on dakika tuttum. Ama dediğim gibi her fırın ayarı farklılık gösterebilir. Mutlaka kontrollü olalım. Ispanaklı böreğimiz tam kıvamında çok güzel pişti. Soğuduktan sonra dilediğiniz gibi dilimleyerek servis edebilirsiniz. Şimdi sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Özellikle belirtmek isterim ki içi ıslak ve nemli bir kıvamda değil. Kuru bir kıvamda. Gayet güzel pişti. Mısır unu ve ıspanağın uyumu da muhteşem oldu.
Canınız ıspanaklı börek istediğinde şipşak hazırlayabileceğiniz çok kolay ve lezzetli bir tarif. İç dokusu da görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde pişti. Nemlilik veya ıslaklık yok. Tam kıvamında çok lezzetli bir börek. Bu güzel tarifi mutlaka deneyin. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tarifimin sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Tarifle ilgili detaylı malzeme listesine açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Sormak istedikleriniz olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Bana destek olmak için yorum veya emoji bırakmayı, videomu beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki güzel paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.